Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı kek yapacağız. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi burada. Onları sırasıyla koyacağız. İlk önce şekerimizi koyuyoruz. Sonra sütümüzü.
Hayır anneciğim. Sonra yumurtaları.
Sonra yumurtaları.
Birazcık çırpıyorsun.
Tamam mı? Tamam. Sonra sütümüzü mü? Tamam anne. Sonradan yağ. Sonra çırpacağız mı? Sonradan gene çırpacağız. Sonradan da unumuzu.
Evet arkadaşlar, burada 2 çay bardağı un var. Kakaoyu koy anneciğim.
Tamam anne. Ellerimde hep un oldu anne.
Döküldü mü hepsi?
<laughs> Döküldü. Şimdi bir daha çırpacağız.
Kabartma tozuyla vanilyamızı da koyuyoruz. Keremciğim, ablayı mı izliyorsun annem?
Abla.
Evet.